Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğiniz videolardan biri geliyor. Folluklardan yumurta toplayacağım. Biliyorum en sevdiğiniz videolardır yumurta toplama videoları. Evet, yumurta toplamaya bir geldim. Bakın kümes içinde bir kaçak vardı. Bu kumrularla başım belada. Sürekli tavukların yemini çalıyorlar. Bilmiyorum nasıl bir şey yapacağım da kümese gelmelerini engelleyeceğim arkadaşlar. Evet, kumruyu da saldığımıza göre yumurta toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bugün farklı olarak sepette toplayacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Hadi hep beraber başlayalım. Sayma işlemini yine sizlere bırakıyorum. Ben yalnızca yumurtaları toplayacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Maşallah. Dediğim gibi yorum kısmına kaç adet yumurta topladığımı yazarsanız çok sevinirim. Bunları alalım. Evet, sepetin <laughs> biraz sepeti tutmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Tabii diğer kaplara göre hem telefonla çekmek hem de sepete tutmak biraz zor olsa da başaracağım. İlk defa sepette topluyorum. Evet, bunları aldık. Şimdi yumurtladığı diğer yerlere bakalım. Şurada yerde yumurtlamışlar mı acaba bu yerdeki follukta? Bakalım. Evet, 3 tane varmış. Bunları da ekliyoruz. Evet, saymayı unutmuyorsunuz umarım. Bunları da aldıktan sonra diğer folluğumuza gidelim. Şimdi ağaçtaki folluğa bakacağız. Bu yüzden evet, burada da varmış. Sepeti yere bırakıyorum arkadaşlar. Biraz <laughs> uzanması zor oluyor ama bakalım bakalım. Evet, ikisini almak istiyorum. Evet, alabilirim umarım. Evet arkadaşlar, biraz zor oluyor çünkü biraz içeride yumurtlamışlar. Yani videoda olduğu için elimde pek uzanamadım ama tamam, bunları da hallettim. Şimdi buradaki folluğumuza da bakalım. Bakalım kaç adet? Evet, burada da 2 tane varmış. Bunları da aldık mı? Şimdi Hintlerimizin kümesine girelim. Hintlerden birkaç gündür yumurta almadım. Yani daha doğrusu toplamadım. Çünkü yumurta bıraktım mı daha hızlı yumurtluyorlar. Onu fark ettim. Çünkü dışarı çıkmak istiyorlar sürekli yumurtlayabilmek için. Kapıyı arkamdan bir çekemedim arkadaşlar. Dışarı çıkmamalarını istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz horozlar kapışıyor. Evet, bakalım bu tavuğumuz da yumurtlayacak. Hintlerden kaç adet yumurta alacağız? 2.
4. Şöyle bir bırakamadım. Evet, 4. Bir tane daha var mı? 2 tane daha varmış. Evet, dediğim gibi normal dışarıdaki yumurtalar gibi her gün toplamıyorum. Bir de burada normalde bir tanesini bırakıyorum. Ama şimdi yavaştan baktım ki gurk olacaklar. Bu yüzden artık yumurtaların hepsini alıyorum arkadaşlar. Şimdi de beyaz Hintlerimize bakalım. Biliyorsunuz beyaz Hintlerdeki anaç olan yumurtluyor yalnızca. Zaten kızını gurk yatırdım biliyorsunuz. Beyaz Hint horozumuz yani Cesur'dan ve biraz önceki yumurtaları aldım. Asil'den olan yumurtalardan ekledim tavuğumuzun altına. Bir de bu kendi kızından olan yumurtalardan. Yani bu anaç olan gördüğünüz gibi. Bu da sanırım eyvah elime vuruyor. Yok arkadaşlar, yumurta yok. Sanırım gurk düşecek o da. Bugün yarındır. Yani gördüğünüz gibi normalde bir yumurta alıyordum. Artık onu da almıyorum. O da bugün yarın kesin gurk olur artık arkadaşlar. Şimdi de dışarıdaki yumurtalarımızı toplayalım. Şu an mavicilerimizden hiç almadım. Çünkü mavicilerin nerede yumurtladığını biliyorum arkadaşlar. Maviciler artık yalnızca kendilerine yumurta yapmış. Evet bakın bütün köy yani Hint kırmalarımız burada yumurtluyor. Gördüğünüz gibi. Toplamda tavuklarımız yanılmıyorsam 19 adet yumurta tavuğumuz var arkadaşlar. 2 günde kaç yumurta aldık acaba bilmiyorum. Umarım sayıyorsunuzdur. Bunları da alalım. Aslında 19 mavileri saymıyorum o 19'un dışında arkadaşlar. Maviler 19'un dışında kalıyor. Sadece Hint kırmalarımızı saydım ve köy tavuklarımızı, yumurta tavuklarımızı, onlar 19 tane. Onun dışında 5 adet Hint tavuğumuz var. 4 adet de mavicimiz var. Evet, şimdi mavicilerin nerede yumurtladığını göstereceğim size. Ben de kaç gündür acaba bunlar yumurtlamıyor mu diyordum ki şuraya bırakalım. Sizlere onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. <laughs> Gizli saklı bir yer bulmuşlar. Sonra ben de içine ot koydum. Kuru ot. Gördüğünüz gibi maviciler sürekli burada yumurtluyor artık. İki tanesi yumurtluyor arkadaşlar mavicilerden. Bazen 3 tane. Yani 4'ü yumurtlamıyor artık. 2 günde 5 mavi yumurta iyi bence. Büyük ihtimalle 2 tanesi yumurtlamıştır.
Ama bazen dediğim gibi 3 tane yumurtlayan oluyor. Evet, bugünkü yumurta hasılatımız umarım saymışsınızdır. Çünkü ben de merak ettim. Çünkü ben de saymadım. Hani toplarken sizlere anlattığım için kaç adet yumurta olduğunu hiç yani bilmiyorum. Şimdi böyle yumurtalarla bir bahçeye gidelim de tavuklarımıza biz yanıma çağırayım da böyle bir tavuklarımızı görelim ama gördüğünüz gibi hepsi sağda solda. Acaba kaç adet yumurta topladım? Tahminen ben emin değilim ama 30'larda olabilir. Hani bakalım yorumlarda göreceğim kaç adet topladığımı 2 günde. Tahminim o yönde, yani 30'lu bir şeydir hani maşallah. Ama umarım böyle hani günlük böyle yumurta toplayacağım günler olacaktır diye umut ediyorum. İnşallah, çünkü alttan yetişen mavici ferikler var. Onlar da yakında yumurtlamaya başlayacaktır. Mesela onlarda 7 tavuk 2 horoz var. Onların hepsi yumurtlamaya başladı mı bol bol mavi yumurta alacağım arkadaşlar. Ondan sonra mesela isteyenler oluyor. 4 tavuk olduğu için ve dediğim gibi şu an 2 tanesi yumurtluyor, bazen 3'ü. Bu yüzden isteyenler oluyor ve hani hemen toplayamıyorum hani dediğim gibi. Ama inşallah o 7 tanesi yumurtlamaya başladı mı arkadaşlar. Herkes istediği zaman umarım en kısa zamanda hemen 2 günde 3 günde hemen mesela 10 adet 15 adet yumurta hemen toplayabilirim diye düşünüyorum. Sepet olduğunu gördükleri için ve içinde de yumurta olduğunu gördüler ya tavuklar. Bu yüzden hepsi etrafıma toplanmadı. Normalde şu an bir kabın içinde yumurtaları toplasaydım o kabın <laughs> evden olduğunu anlıyorlar ya, mesela içinde ev yemeği falan zannediyorlar. Anında etrafıma toplanırlardı hepsi. Ama şu an dediğim gibi bakın sepet ve içinde yumurta olduğunu gördükleri için hiçbiri yaklaşmadı. Şu an bir kapta topluyor olsaydım bütün tavuklar benim etrafımda olurdu. Evet arkadaşlar, bugün de sizler için yumurta topladım. Bir önceki yumurta toplama videolarından farklı olarak bu sefer gördüğünüz gibi sepetle yumurta topladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, bu güzel videonun da bugünlük sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için ve videolarıma yorum yaptığınız için ve tabii ki videolarımı beğendiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.